Türk Savunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Öz kaynaklar kullanarak savunma sanayisinde adından çokça söz ettiren Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, hafif taarruz uçağı Hürkuş'ta atağa geçti. TUSAŞ yetkililerinden alınan bilgiye göre, Nijer'in iki, Çad'ın ise üç adet Hürkuş'a talip olduğu öğrenildi. Türk savunma sanayisinin başarılı ve yüzde seksen yerlilik oranına yükselen teknolojisine talep gelmeye devam ediyor. Libya, Nijer ve Çad gibi birçok ülkeye Hürkuş ihraç eden TUSAŞ, ihracat ağını genişletmeyi sürdürüyor. Hürkuş'un ilk yabancı müşterisi olan Nijer daha önce aldığı on iki adet uçağa iki adet daha ekleme kararı aldı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde Nijer'e iki, Çad'a üç adet Hürkuş hafif savaş uçağı teslimatını tamamlayacak. Şirketin Afrika'daki faaliyetlerine ilişkin açıklamalarda bulunan TUSAŞ Uçak Genel Müdür Yardımcısı Atilla Doğan, Nijer ile iki uçak, Çad ile üç uçak için sözleşmeleri olduğunu söyledi. Uçakların teslimatı için çalıştıklarını belirten Doğan, Nijer uçaklarını bu yılın sonunda, Çad uçaklarını ise gelecek yılın ilk çeyreğinde teslim edeceğiz dedi. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, daha önce verdiği bir röportajda Hürkuş'un eğitim rolünde kullanılacağını ve Çad ordusuna hafif saldırı yeteneği de sağlayacağını kaydetmişti. Hürkuş'un F on altı savaş uçaklarıyla da eğitim icra ettiğini dile getiren Kotil, bu uçak eğitim ve savaş hazırlığı için kullanılıyor. F on altı ile gerçekleştirdiğimiz eğitimlerin bir kısmı da mümkün. Ayrıca füzelerle donatabiliriz ifadelerini kullanmıştı. Geçen yıl Nijer, büyük bir silah transferi anlaşmasının parçası olarak Türk yapımı on iki Hürkuş eğitim savaş uçağı sipariş ederek Hürkuş eğitim uçağının ilk yabancı müşterisi olmuştu. Ayrıca Nijer, Türkiye'nin Nurol Makine firmasından da Ejder Yalçın zırhlı araçlarını sipariş etmişti. Bu yılın başlarında Libya, belirsiz sayıda Hürkuş C temel eğitim hafif taarruz uçağı sipariş etmişti. Anlaşma on dokuz Mayıs'ta Libya Genelkurmay Başkanı Orgeneral Muhammed Ali Haddad ile Türk Havacılık ve Uzay Sanayi yetkilileri arasında imzalanmıştı. Beklenen teslimat takvimi hakkında ayrıntı verilmedi.